4 tane kitabınız var. Bunlardan teker teker bahseder misiniz? Gerçekten yani şöyle ben de kitap yazma konusunda böyle bir şeyler var aklımda, fikirler var ama o kadar zor bir şey olduğunu görüyorum arkadaşlarımdan, bunu başarmış arkadaşlarımdan. Bir değil 4 tane yazılmış durumda gerçekten dile kolay. <laughs> Bunlardan efendim bahseder misiniz teker teker? Hani değerlemeye başlangıç var. Konut balonu var. Kitapların yazarından efendim.
İsterseniz ilk kitaptan başlayalım. Konut Balonu.
Başlayalım efendim.
Konut Balonu şu anda yeni bir baskısı yok o kitabın. Hani arkadaşlar ancak sahaflardan falan, nadir kitaptan ulaşabilirler. Bu kitap teorik düzeyi çok ağır bir kitap. Çünkü benim doktora tezim aynı zamanda. Dolayısıyla hani bunu okuyacak olan kişilerin bir hayli şey olması lazım. <laughs> Ne derler? Bu tür teorik konulara da kafa yormaları lazım. Ama yine de Türkçe'de yazılmış gayrimenkul ekonomisiyle ilgili neredeyse istisna kaynaklardan bir tanesi diyebilirim. Hatta bu konuyu en iyi derleyip toplayan bir kaynak bu. Hani nadir kitaptan şuradan buradan alıp okuyabilirler. Bunu ben profesörler için yazdım <laughs> açıkçası. Doktora tezimi savunmak için. Ama dili de anlatımı da gayet hani akışkan, anlaşılabilir bir şey. Biraz zihnen yorucu söyleyeyim.
Ben de neden yoruldum, neden <laughs> anlayamıyorum, anlamama sebebim de anlaşıldı yani.
Yani ağır bir teorik background'ı var. Siz de okumuşsunuzdur. Ama akıcı bir dili var. Yormuyor anlatırken. Bir parça iktisat background'ına falan sahip olmak gerekiyor tabii. İçindeki şeylerden. Sonraki kitabımız Sorularla Gayrimenkul Yatırımı. Ortağım Celal Erdoğdu'yla yazdığımız. Bu kitabı 4. baskısı çıktı bu arada. Aslında o profesörlere yazdıktan sonra ya dedik biz bunu profesörlere yazdık. Bir de normal gayrimenkule yönelik ilgi düzeyi bilgi düzeyini aşan arkadaşların bilgi düzeyine ilgi düzeyine yaklaştırmak için yazdığımız bir kitap. Yani hatta şöyle bir tabir var, ben onu çok sevdim. Emlak aracılık sektöründen bir arkadaşımız şunu demiş. Kurt olduğunu iddia eden bir takım danışmanların sakladıkları bütün bilgileri ifşa eden bir kitap <laughs> falan diye. Bilmiyorum, göz atma şansınız oldu mu içindekilere?
Ben notlarımı alaraktan devam ediyorum. Çok beğenerek okuyorum. Çok güzel gerçekten.
Evet, o öyle. Dolayısıyla o aslında gayrimenkul profesyonel adayları, sektöre yeni giriş yapmış arkadaşlar için böyle çok hızlı bir gözden geçirme kitabı aslında. Yani işte yeni başladım ben emlak camiasında, bugün başlıyorum diyen arkadaşlar onu okurlarsa olaylar çok netleşecektir birçok şey hızlı bir şekilde.
Ben yeni başlayanlar için değil, aynı zamanda devam edenler, uzun sürede ve uzun süreden beri olanlar için de hani farklı ufuklar açacağını düşünüyorum.
Sonra
Onu da ben eklemiş olayım üzerine.
Ne güzel. Şu da olabilir. Bildikleri ama başkalarına izah etmekte güçlük çektikleri konuları da basite indirgemiş bir açıklaması olarak da görebilirler bu kitabı.
Kesinlikle.
Hatta şunu söyleyeyim şey için, sorularla gayrimenkul yatırımı Türkçe'de bir emlak aracısının neden o hizmet bedelini hak ettiğini açıklayan tek yazılı kaynak.
<laughs>
Yani hiçbir yerde topluca emlak aracısının neden onu hak ettiğini izah eden yazılı bir şey bulamazsınız başka. Yok yani, ben görmedim. Varsa arkadaşlar haber ederlerse seviniriz. Sonra gayrimenkul profesyonelleri için değerlemeye başlangıç. Orada 101 tane değerleme problemi var. Ve şunu söylüyorum, bu başlangıç düzeyi ve orta düzeyde problemler içeriyor. Bir gayrimenkul aracısının karşılaşabileceği problemlerin %95'ini içeriyor bu kitap. Profesyoneller için diye koydum çünkü iki sebeple: bir, profesyonel gayrimenkulcüler ve profesyonel adaylarına hitap ediyor. İki, ama en önemlisi şu, bu kitap profesyonel bir ilgi gerektiriyor. Yani yattığınız yerden işte arada bir çay kahve içerken kaykılarak okunulacak bir kitap değil. Mutlaka masada hesap makineniz, kaleminiz, kağıdınızın elinizde olduğu ve günde 2-3 tane problemi çözerek, içselleştirerek okuyacağınız profesyonel ilgi gerektiren bir kitap olduğu için de adı profesyoneller için gerek diye koydum. Orada çok güzel problemler var. Yani benim işte neredeyse yaklaşık 20 yıllık değerleme kariyerimde ortaya çıkan temel başkalarına örnek olabilecek problemleri içeriyor. Aynı zamanda benim İstanbul Teknik Üniversitesi Gayrimenkul Geliştirme Programı'ndaki derslerimin de bir ders kitabıdır o. Yani yüksek lisans düzeyindeki dersimin kaynak kitaplarından bir tanesi.
Sonraki kitabımız da gayrimenkul profesyoneller için pratik istatistik. Şimdi bu da yine profesyoneller ve profesyonel adaylarını içeriyor. Ama şunu biliyorum. Hani bu kitap, istatistiği biz pek sevmeyiz, korkarız, değil mi? Genel olarak matematikten de korkarız. Çünkü içinde Çince'ye benzer bir takım şeyler vardır. Notasyonlar vardır. İşte sigma'dır, mü'dür, alfadır falan gibi. Şimdi bunların hiçbirisi yok. Hatta hiçbir neredeyse formül bile yok. Bir gayrimenkul profesyonelinin kendi piyasasını analiz edebilmesi için her şeyden önce. Yani benim piyasamda konut fiyatları nereye doğru gidiyor, hangi hızda gidiyor, ortalama kiralar ne? Elindeki bütün o sayısal verilerden anlamlı bir ilişkiler ağı kurabilmesi için bu kitaptan faydalanabilir. Son derece basit bir dille. Hemen hemen her başlıkla ilgili birkaç tane örnek çözümlemeyle ilerliyor bu kitapta. Sadece kendi piyasanızı analiz etmek değil, aynı zamanda da açıklanan mesela konut satış verilerini nasıl yorumlamamız gerekiyor? Yani içinde bayram tatili olan bir ayla olmayan bir ayın konut satışlarını nasıl karşılaştırmamız gerekiyor? Yani takvim etkisi dediğimiz şey. Performansınızı nasıl ölçmeniz gerekiyor? Efendim, reel fiyat değişimlerini nasıl ölçebilirsiniz? Endekslerden nasıl yararlanabilirsiniz? Her gün açıklanan gayrimenkul piyasası ile ilgili istatistikleri nasıl okumak lazım? İşte bu kitapta hep onlardan bahsettim. Tabii sizin bu nazik davetinize istinaden onlara da bu kitaplara erişmek isteyenler igd.com.tr, yani İzmir, Gaziantep, Diyarbakır.com.tr web sitesinden kitaplar yayınlar bölümünden bu kitaplara erişebilirler, satın alabilirler. Sizin programınıza da özgü olarak Emlak R, yani Emlak Rehberinin R'si büyük harflerle Emlak R 20 kodunu kullanırlarsa eğer %20 indirimle de bu kitaplara ulaşabilirler diyelim.
Çok teşekkürler. Gerçekten çok meslektaşım ve bu yatırım konusuna profesyonel bakanlar için gerçekten çok güzel bir şey oldu. Hediye, güzel bir indirim oldu. Teşekkürler. Çok sağ olun. Bu arada
Ama lütfen profesyonelce yaklaşacaklar alsınlar.
<laughs> Bu arada gerçekten çok teşekkür ederim Ahmet Bey vaktiniz için.
<laughs>
Ama yani hani bu işi ne kadar çok sevdiğinizin en güzel göstergesi buradaki o dört tane ayrı kitap.
Tekrar tekrar söylüyorum. Çok güzel faydalandım. Herkese öneriyorum muhakkak. Bir medyanın bile <laughs> arkadaşlar <laughs> ne kadar önemli olduğunu <laughs> tekrar altını çizerek çizerek gördüğünüz çok önemli bir şey. Gayrimenkul değerleme bizim için çok önemli. Bu arada sözünüzü de burada alayım şimdi hızlıca herkes dinlerken de sizi böyle arada uzun uzun değil ama hani vaktinizden biraz biraz daha çalarak böyle ayda bir, iki ayda bir de katılma sözünüzü de almış olalım buradan <laughs> Ahmet Bey.
Onu meslektaşlarınızın ilgisi tabii şey yapacak, belirleyecek. Ben tabii ki katılmak isterim. Bunu interaktif bir hale, bir takım soruları size yönlendirirlerse,
Tabii bundan sonra soruları da alırız.
evet, aylık bir şekilde 2 ayda bir bu tür programlar yapabiliriz. Bir de bakarız bakalım kaç kişi kitabı aldı, ne yaptı.
<laughs> Aynen öyle, görelim bakalım ne kadar izleniyoruz.
<laughs> Profesyonelce ilgi gösterdi falan diye. Ona göre karşılıklı soru cevap şeklinde ilerleyebiliriz.
Çok çok teşekkürler vaktiniz için Ahmet Bey.
Rica ederim.
İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar diliyorum. Başarılar diliyorum herkese.